Vakit yoksa Aimyy var. Aimyy.com VR Teknolojileri 4 Nisan 2025 Hisseler Özeti. Temettü veren şirketler, Tüpraş, Şişecam, Garanti Bankası, Çimsa gibi şirketler temettü veren şirketler arasında yer alıyor. Özellikle Tüpraş hissesi olanların temettüleri ile tekrar Tüpraş hissesi aldığı belirtiliyor. Şişecam hissesi ise maliyet düşürmek için tercih ediliyor. Göktürk Gıda, Amerika ile ticareti olan bir şirket olarak öne çıkıyor. Uzay ve savunma sanayi hisseleri, CAATSA yaptırımlarının kalkması durumunda yarar sağlayabilecek sektörler arasında gösteriliyor. Banka ve demir çelik hisseleri de bu kapsamda değerlendiriliyor. Borsa ve hisse hareketleri, Vişne Maden yükselen bir hisse olduğu için tercih edilmiyor. Garanti Bankası, Migros, Koza, İş Bankası ve Turkcell gibi hisselerde alış ve satış hareketleri dikkat çekiyor. Aselsan güçlü bir performans sergilerken, Efes ve Otokar gibi hisselerde soru işaretleri var. Küçük hisselerden Özat için dikkatli olunması ve küçük miktarlarla işlem yapılması öneriliyor. Koç Holding ve Sabancı Holding'de satışlar görülüyor. TAV Havalimanları zararına satış yapmış gibi duruyor. Vakıfbank, BİM, Pegasus ve Yapı Kredi Bankası gibi hisselerde alım ve satış hareketleri dikkat çekiyor. Alım tarafında Citibank yabancı işlemleri öne çıkıyor. Tavan yapan hisseler, Daci, Yibitaş, Senkron, Işıklar Yatırım Holding, Avrasya Holding, Papilyon Savunma, Atasay Yatırım Holding gibi hisseler tavan yapmış durumda. Cemtaş, Etiler Marmaris, Ru ve Söktaş gibi hisseler de tavan serisini sürdürüyor. Maçkolik %18,5 ile tavan yaparken geri alım programı açıklandı. Sümer Varlık Yönetimi, Derlüks Holding, Sönmez Filament, Makine Takım, Birleşim Mühendislik ve BMS Metal gibi hisseler tavan serisine devam ediyor. Tavan olmayan hisseler, Avrasya Gayrimenkul, Oyak Yatırım Ortaklığı, Göknar Gıda, Patek ve Uşak Seramik gibi hisseler alış ve satış tarafında yoğunluk gösteriyor. Verrier Gayrimenkul, Medit TR, Fener ve Arzum gibi hisselerde alıcı ve satıcı dengesizliği dikkat çekiyor. Alış tarafında 20 milyon lotluk işlemler dikkat çekiyor. Tabanda olan hisseler, tabanda olan hisseler arasında Dio Boya ve Temettü'den Yaprak yer alıyor. Dio Boya için 1,7 milyon lot tabanda bekliyor. Hisse teknik analizleri, Türk Hava Yolları, Tüpraş, BİM, Ereğli, Turkcell, Enka İnşaat, Ford ve Koç Holding gibi hisseler için destek ve direnç seviyeleri belirtiliyor. Al ve sat sinyalleri, pozisyon taşıma ve likit kalma önerileri ile yatırımcılar için yönlendirmeler yapılıyor. Migros, Sabancı, Akbank, Pegasus, Enerjisa, Mavi ve Beşiktaş gibi hisseler için teknik analizler ve kritik seviyeler değerlendiriliyor. Aselsan, Vestel, İşmen, Horoz Lojistik, Çimsa ve diğer hisseler için alım ve satım stratejileri öneriliyor.
Diğer hisseler, DAP Gayrimenkul, Beyaz Filo, Lider Factoring, Aksa, Arzum, Uşak, Kontrolmatik, Ruzi Madencilik, Yiğit Akü, Ülker, Klimasan, Konya Çimento, Eczacı İlaç ve diğer hisseler için teknik seviyeler ve stratejiler belirtiliyor. Al sinyali devam eden hisseler için hedef fiyatlar ve destek seviyeleri takip ediliyor. Gürsel Turizm, Makine Takım, Enka, Eczacı Yatırım, Dinamik Isı, Bir Maç, Horoz Lojistik, Pegasus ve Enerjisa gibi hisselerde alım sinyalleri ve direnç seviyeleri detaylı şekilde belirtiliyor. Kritik seviyeler, Türk Hava Yolları için 303,5 üzerinde tutunma kritik, Tüpraş için 133,30 seviyesi önemli, Ford Otosan için 1025 üzerinde kalınması öneriliyor, Garanti Bankası için 114,70 seviyesi destek olarak takip ediliyor, Koç Holding için 165 üzerine çıkmadığı sürece likit kalınması öneriliyor. Sabancı Holding, Turkcell, TSKB, Türkiye Sigorta, Astır, Borusan ve Vestel gibi hisseler için teknik seviyeler ve alım stratejileri detaylandırılıyor.